Şu anda AYTAÇ e, Sosyal Tesisinde Aytaç'ın Genel Müdürü Erhan Çetin Bey ile birlikteyiz. Burada çok güzel bir iftar yemeği verdi ve insanlar bir araya geldi. Ee, Sayın Müdürüm, e, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi öncelikle içinde bulunduğumuz Ramazan ayının son dönemine girmiş olduk. Bu son döneminde AYTAÇ firması olarak her sene yaptığımız gibi bir iftar programı tertip ettik. Bu programa katılan tüm davetlilere sizin şahsınıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, nice yıllar, önümüzdeki on yıllar boyunca da aynı şekilde devam ediyor olacağız. Herkese hayırlı Ramazanlar, bu vesileyle hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biz de Çerkeş Vuslat Haber olarak, Ajans Çerkeş olarak Aytaç'ımızın güzide tesisi Aytaç'a elimizden geleni yaparız. İnşallah bu markayı en yüksek yerlere çıkartmak için hep birlikte çaba gösteririz.
İnşallah.
Biz de sizlere hayırlı bayramlar diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz.
İnşallah. Sağ olun, teşekkürler.